Merhabalar arkadaşlar. Şimdi sizlerle iki renkli üç boyutlu kordon çalışması yapalım. Şimdi ilk önce zincirimizi çekiyoruz. Daha sonra şu şekilde. Bunu şuradan dolayıp şu şekilde hepsini bir örüyoruz. Şöyle şunu şuradan atıyoruz ve buradan zincir çekiyoruz. Bunu isterseniz askı olarak kullanabilirsiniz. Ya da tabanlarda, çanta tabanlarında, başlangıç noktalarında, yani tek zincir çekmek yerine şu şekilde ikili yaptığınızda şimdi bir bu dişi bir de bu tarafı oluyor. İki tarafına da aynı anda batıp spiral bir şekilde ördüğünüzde boşluk olmamış oluyor. O şekilde de değerlendirebilirsiniz. Çok basit ve çok kullanışlı bir model. Şöyle. Şöyle üç boyutlu oluyor. Kolay gelsin.